Bir toplu sözleşme için buradayız. Ee, ben öncelikle e, sevgili Genel Başkanıma, belediye başkanına, daire başkanlarıma, başkan yardımcılarına ve e, çalışan emekçi tüm yol arkadaşlarıma e, şubem adına sevgi ve saygılarımı iletiyorum. Konuşma için şimdi Genel Başkanımız Remzi Başkan'a sözü bırakıyorum ben.
Çok değerli Sayın Belediye Başkanım, belediyemizin çok değerli bürokratları, belediye başkan yardımcıları. Bakıyorum burada çok değerli dostlarımız var. Genel İş Sendikası'nın Avrupa yakasından gelen şube başkanlarımız var. Bir nolu, iki nolu, üç nolu şube başkanlarımız var, yöneticileri var. Genel İş'in değerli şube başkanları. Ee, İstanbul bir nolu, Anadolu Yakası bir nolu şube başkanımız ve yönetim kurulu üyeleri ve temsilcilerimiz, Genel İş'in temsilcileri, DİSKliler ve bu toplu iş sözleşmesine emeğiyle vesile olan Genel İş'in, DİSK'in onurlu üyeleri. Öncelikle sizleri Genel İş Sendikası Genel Yönetim Kurulu adına sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz diyorum. Bu tabloya emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Ama öncelikle belediye başkanımıza. Evet, Türkiye'nin bu zorlu sürecinde bu tabloları oluşturmak kolay değil. İstanbul'da devam eden, süregelen toplu iş sözleşmelerinin adeta kapısını açan Kartal Belediye Başkanımıza teşekkür ediyorum ve büyük bir alkış istiyorum sizden.
Başkan yardımcılarımıza teşekkür ediyorum. Şubemize, şube başkanımıza, yöneticilerimize teşekkür ediyorum. Temsilcilerimize çok teşekkür ediyorum.
Kartallı komşumuzun yaşamını kolaylaştırmak, onlara değer üretmek ve hizmet üretmek. Bu tek başına belediye başkanının yapabileceği bir şey değil. Ekibiyle, yöneticileriyle, işçileriyle, kısacası bütün kadrosuyla hep beraber göğüsleyeceği bir gerçek. Kartal bizden hizmet bekliyor. Kartal bizden hizmet beklerken bir nebze de olsun koşullarımız iyileştiyse bu sözleşmede bize de bu mutluluğu yaşamak düşer. Daha iyi koşulların, daha iyi şartların oluşacağı, daha güzel günlerin yaşanacağı mücadeleler önümüzde var. Önümüze gelecek. O mücadelelerde de gene yan yana, omuz omuza bu süreçleri göğüsleyip şu an içinde bulunduğumuz sıkıntılardan bizi daha ferah bir topluluğa, daha ferah bir yaşam biçimine, daha ferah ekonomik koşullara götürecek seçenekler, sınavlar, sandıklar gelecek önümüze. Bu noktada gene dayanışma ve yan yana göstereceğimiz duruşla birlikte inanıyorum ki koşullarımız daha da iyileşecektir. Fakat bugüne bakacak olursak Kartal halkına üreteceğimiz hizmetlerde, yapacağımız yeniliklerde gene yan yanayız ve biz de burada yaşıyoruz. Bu güzelliği hep birlikte daha ileriye götürmek için bugün bu sözleşmenin bizim için de önemi büyük. Ben her iki tarafı kutluyorum. Her iki tarafın özverisini kutluyorum. Sevgili Genel Başkan'a, yönetimine, şube başkanıma, yönetimine vermiş olduğu mücadele ve fedakarlık için ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.